Kütahya Baro Başkanı Avukat Ahmet Atam 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Öğretmenler Günü tarihine kısaca değinmek gerekirse, Atatürk yurt gezilerinde okullara uğrar, öğretmenlerle konuşur, her yerde öğretmenliğin üstün bir meslek olduğunu anlatırdı. Öğretmenler, Cumhuriyet sizlerin eseridir derken güvendiği ve inandığı Türk öğretmeninin bu görevi layıkıyla başaracağından da emindi ve yanılmamıştı da. Çünkü Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda öğretmenlerin canla başla nasıl mücadele ettiklerini yakinen görmüştü. Anadolu'nun düşman tarafından paylaşıldığı günlerde öğretmenler öğüt kurulları oluşturarak halka ulusal bağımsızlık, ulusal kurtuluş savaşı düşüncelerini yayıyorlardı. Öğüt kurulları dışında öğretmenler 14 eğitim kuruluşu ile birlikte Milli Kongre Cephesi'ni kurdular. Kurdukları bu Milli Kongre Cephesi düşmanların İzmir'i işgal ettikleri günlerde Sultanahmet mitingini hazırladı. Bu mitingin konuşmacılarından çoğu da öğretmenlerdi. Öğretmenlik mesleği her şeyden önce kutsal bir meslektir. Öğretmende bir menfaat beklentisi yoktur. O sadece verir. Toplumun diğer fertlerine yapmış olduğu katkı hep ön plana çıkar. Bilim ve teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin öğretmenin yeri doldurulamaz. Bir kişi eğitimin herhangi bir aşamasında iyi bir öğretmene rastlamışsa onun kazandırdığı ilk alışkanlıklar yaşam boyu sürer. Öğretmenlerimize de çok büyük sorumluluk ve görevler düşmektedir. Öğretmenlerimiz de sürekli öğrenme ve kendini yenileme süreci içerisinde olmalı. Yaptığı işin önemini kavramalı, içini doldurmalı, her ne pahasına olursa olsun meslek onurunu maddiyatın önünde tutarak korumalı, dik durmalı ve bir cumhuriyet öğretmeni olduğunu her haliyle sergilemelidir. Bunun yanında 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle öğretmenlerimize hak ettikleri bir yaşam için gerekli özlük haklarının verilmesi, atamalarının hızlandırılarak özenle ve eşitçe yapılması, yöneticilerini kısmen kendilerinin belirleyebilecekleri daha demokratik okul ortamlarında mesleklerini icra edebilmeleri, hak ettikleri saygınlığın sağlandığı, çalışma şartlarının düzenlenerek kendilerini tamamen mesleklerine adama olanağının oluşturulduğu ve eğitim politikasının hazırlanmasında öğretmen örgütlerinin etkili oldukları koşullar yaratılmalıdır. Öğrencilerine sadece ilim öğretmeyip hayatın ta kendisini öğreten, hayatımızın şekillenmesinde örnek aldığımız, dünyamızı değiştirerek bizlere ruhların bir parçasını verecek kadar cömert öğretmenlerimiz Cahit Külebi'nin dediği gibi, siz kara göklerin yıldızları, ışıtın yurdumuzu sabaha kadar. Ama düşe kalka, ama yiğit, ama umutlu. Alın benim gönlümden de o kadar ve onlar yıldızlar gibi gözleri ışıl ışıl yananlar. Oyuncak için değil, kağıt kalem, kitap için ağlayanlar. Gününüz kutlu olsun açıklamalarında bulundu.